Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni pubg Mobile videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar bugün RP yenilendi arkadaşlar. Royal Pass yenilendi. Yunus abiyle beraber Royal Pass'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Merhabalar herkese.
Evet Yunus abi, şimdi şöyle bir RP'ye bir girelim. Evet arkadaşlar, 50. RP'nin elbisesi Kızıl Kurucu seti böyle gözüküyor.
Evet, efsane. Şapkası falan güzel, baya böyle güzel bir şey yapılmış sanki ya.
Aynen. Şapkası da destansı mı acaba? Evet.
Oo.
Scarlet geliyor. Kartal İradesi UMP, KBU ve bu da yanlış görmüyorsam Mosin. Evet, Mosin Nagant. Güzel. Güzel. Pes yükselt diyelim. Şimdi şöyle. Şurada herhangi bir ekstradan bir şey var mı? Yüz müz bir şey var mı? Yani yok değil mi?
Sen 100 bekliyordun ama herhalde 100 gelmedi bu sefer.
Aynen. Arkadaşlar bu karakter yüzü var ya, o baya bir hoşuma gitmişti. Onu bekliyorum ama gelmedi. Neyse o zaman normal düz elit pas alalım. Zaten kartımız vardı. Evet, böylelikle Elite Royal Pass. Oo, sesi duydun mu? Müthiş. Tamamen Vahşi Batı serüveni gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle al diyelim.
Oo, hayırlı olsun.
Evet, kaktüs polis seti ve oyun randevusu KBO'su güzel. Şu elbiseyi giyerim ben bu arada, güzel.
Evet, güzel gözüküyor da dar mı onu tabii tam bilmiyorum.
Güzel.
Onu hiç daha yeni ben de seninle beraber şu an inceliyorum.
Bak bence güzel. Keşke şu olmasaydı ama yine de güzelmiş. Şöyle inceleyelim arkadaşlar. Bu da 5. RP'de de bunun kafası var. Kafalığı gelmiş.
Evet, set şeklinde.
Bak bu güzel ha.
Oo, çantası güzel. Çantası çok güzel gerçekten.
Şunun şeyi yok mu? 2. 3. seviyesi falan. Bu direkt 3. seviyesi.
Giysilerden bakabiliyoruz ona herhalde ya. Şu an herhalde bakamadık da şu an.
Neyse bakalım. Şöyle bir dans geliyor arkadaşlar. Saçımı tararım, önüme bakarım.
Evet, aynen.
Evet, burada da hafif böyle süt kalmış bir pipet süslemesi var. Böyle biraz daha kır yaşamı, böyle Yahşi Batı tarzında bir sezon olmuş.
Hepsinin bir arada olduğu çok güzel bir sezon yapmışlar.
Aynen.
Evet, çok güzel.
Ya, bu bence güzel değil. Bu ne ya? Bu idare eder ya da öyle söyleyeyim. Şöyle de bir el bombası var arkadaşlar.
Çok çok tatlıymış ya.
Bu güzel, evet aynen.
<laughs> Şöyle. Keşke öldürme mesajı falan da olsaydı. Bu arada tabii şöyle bir şey var. Bak, fark ettim mi? 2 sezondur böyle ücretsizlere güzel elbiseler getiriyorlar. Şu da mesela böyle dar elbiseye yakın bir şey. Güzel hatta hani böyle alt üst ayrı böyle giyilir ya. Ona benzer güzel bir bence set olmuş.
Bu yeni sezondan sonra artık şey ücretsiz kısım daha da böyle zenginleşti PUBG'de.
Aynen.
Daha fazla ödül baksana hiç boşluk yok, hemen hemen hep bir şeyler vermişler yani.
Evet aynen, burada oda kurma var işte. Oda kartı bir günlük. Şöyle burada bir kaplamamız var. Uçak kaplaması var. Oyun randevusu güzel.
Gayet, gayet güzel bence de.
Şurada da bir bak, bu güzel ha.
Oo, gayet. Ha.
Önce ateş ediyor sanki. Sonra kalp malp. Güzel. Şöyle bir UMP'miz var arkadaşlar. Bu yani çok basit. Şu şeye benzemiyor mu Yunus abi? Bu bizim aldığımız M762 deseni var ya. Hatta şöyle direkt göstereyim. Bak nerede M762? Şurada. Şuna benzemiyor mu?
Şeyde evet aynen. Aynen ona benziyor baya.
Şuna benziyor yani bildiğin.
Bu geri dönüş şeylerinden değil mi?
Aynen aynen. Aynen. Oradan almıştık biz. Onun haricinde UMP'de kalmıştık zaten. Şurada da bir Scarlet var arkadaşlar. Bak bu şuraları güzel.
Deseni güzel.
Evet bak şuraları güzel. Zaten Mosin'de de aynı detaylar var.
3
Yanlış görmediysem. Şuralar var ya.
evet biraz 3 boyutlu gibi duruyor. Gayet şık yani.
Aynen. Şöyle ilerleyelim. Yavaş yavaş artık 50'ye geldik. Evet. Kızıl korucu seti ve bu da şapkası.
Şapkası gayet güzel. Çok parlak güzel bir şey.
Evet. Keşke şu alt tarafları olmasaydı. Sadece şu kırmızı detaylar olsaydı. Elbisede de yani işte
Şu şeyler ha şöyle aslında giyilmemesi nedeni şu.
giyilmez gibi ya.
Hani arkadan bu renderlandığı zaman hani ipler çok fazla alan kaplıyor diye düşünüyorum ya.
Neyse. Böyle onun haricinde zaten görevler filan aynı. Şurada yeni bir şey var mı? Evet, önceki RP'lerden yine gelmiş. Yani aynı şeyler zaten, burada pek önemli bir şey yok. Onun haricinde şuraya bir bakayım.
Almayanlar için hani güzel desenler yani. Ama bizim hani evet
Bak şu güzelmiş. Bak bu güzelmiş. Kumarhane patronu seti, bak bu güzelmiş. Keşke şu arkadaki pelerini olmasa ama güzel yani yine de. Evet arkadaşlar, Mosin desenini RP ile alamıyoruz maalesef. RP içerisinde yok. Topladığımız puanlarla alabiliyoruz.
deseni çok güzel. Keşke şu bunu RP'ye koysaydık çünkü 525 biraz zor kazanılıyor yani.
Aynen aynen. Bak şurada hafif böyle bir gülen yüz teması falan var hani Scarlet'den farklı olarak. Şu şapka da şu elbisenin şapkası.
Evet.
Şu da güzelmiş.
Oo, çok çok güzelmiş aynen.
Ya güzel tabii ama artık çok fazla açıkçası motosiklet kullanan kalmadı yani PUBG'de. O yüzden hani çok da önemli değil açıkçası. Onun haricinde şu ne? Bu da gözlük ne? Aynen. Kumarhane patronu gözlüğü. Şu da az önceki kasa. Onun haricinde bir şey yok herhalde yeni gelen. Böyle. Ne diyorsun Yunus abi, beğendin mi? Sence değer mi?
Bence çok güzel yani çantası falan gayet şık olmuş yani.
Şunları da alalım. Topla diyelim. Güzel. UC'mizi seçelim. Şurada 9. sezonda kullanabileceğimiz ya bu sezon için kullanacağımız RP yok mu ya?
Evet. İşte acaba iki sezonda bir mi veriyor? Şeyin mantığını çok anlamadım ben.
Aynen, aynen olabilir. Hemen şu elbiseyi bir deneyelim. Şapkası mapkası bir şey yok muydu? Bunun şapkası herhalde yok ama şu güzel gider bak.
Evet. Gayet şık oldu.
Yeşil.
Gayet güzel oldu.
Yeşil yeşil gayet güzel. Özellikle Livik haritasına uygun bir elbise olmuş arkadaşlar bence, ya da Sanhok'ta olabilir gerçi.
Evet. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, M8 Royal Pass'i böyleydi. Hediyeler bence yani orta dereceli bir şey arkadaşlar. Hani çok çok aman aman güzel içerikler yok ama yine de dediğim gibi orta dereceli bir şey. Yani değer mi? Ona artık siz karar verin. Sen ne diyorsun Yunus abi? Yani sence değer mi?
Ya, bence değer yani en azından bu silah desenleri güzel. Hani 50. RP'deki şey de güzel ama tabii diğer sezonlara göre biraz daha böyle hani çok çok daha iyi değil. Bence de orta düzeyde yani.
Hı. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Ve dediğim gibi 1000 aboneye doğru ilerliyoruz. Bu yolda bize destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve video hoşunuza gitmişse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.